Herkese merhaba. Biliyorsunuz deprem bölgeleri için örgülerimizi örmeye devam ediyoruz. Ben bu kez kadife iplikten spagetti yarnın lüks velvet ipini kullanarak bebek battaniyeleri hazırladım. Şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Mısır patlağı, popcorn ya da fıstık dediğimiz bir örnek bu. Şöyle bakın, yakından gösterecek olursam ön kısmı bu şekilde, arka tarafı böyle çok hızlı ilerleyen bir örnek, çok çabuk bitiyor. Bakın burada ben 5 tane battaniyemi 3 günde örüp hazırladım. Ölçüsünü, ne kadar ip kullandığımı da detaylı olarak video içerisinde paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Bu arada tekrardan ülkemize geçmiş olsun diliyorum. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, kalanlara afiyet, sağlık ve sabır diliyorum. Rabbim bir daha böyle acılar yaşatmasın. Bu hazırlamış olduğumuz örgüler de inşallah yerlerine ulaşır, ihtiyaç sahiplerine ulaşır. Battaniyemizi örmek için spagetti yarnın lüks velvet ipini kullandım. Toplamda 80'e 81 battaniye için 6 yumak yeterli oldu. Sizler bunun boyutunu istediğiniz kadar büyük ya da küçültebilirsiniz. İstediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. İpimizin dokusu bakın bu şekilde kadife bir iplik. Tığ numaram da 6 milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. Şöyle birazcık gizleyeceğimiz kadar ip bıraktıktan sonra ilk zinciri kilit yapıyoruz. Burada zincirlerimizi 6 artı 6 artı şeklinde istediğimiz uzunluğa gelene kadar çekeceğiz. 6 artı 6 artı çektikten sonra zincirlerimizi en son artı 7 zincir çekerek tamamlayacağız. Şimdi burada küçük bir örnek tarif edeceğimiz için 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi burada mutlaka ördüğümüz ayardan birazcık gevşek olmalı ki alt başlangıç kısmı kasma yapmasın. Aşırı gevşek olursa da dalgalı olur. Buna dikkat edelim. Mutlaka ördüğümüz ayardan birazcık gevşek olmalı. 6 tane zincirimizi çektik. Tekrar bir 6 daha çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 6, 6, 6, 6 bu şekilde zincirlerimizi istediğimiz uzunluğa gelene kadar tamamlayacağız. Benim şu başlangıçtaki mısır patlaklarım her bir 6 zincirden oluşuyor. 12 adet olana kadar devam ettim. Bunun için şimdi trabzan sırası önemli. Eğer zincir saymakla uğraşmak istemezseniz eğer trabzan sıramızı yapacağız şimdi. Burada 6 artı 6 zincirimizi çektik. Şimdi en son 7 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 6 artı 6 artı devam ettik ve artı 7 zincirimizi çektik. Şimdi trabzanlarımızı öreceğiz ilk sırada. Bunun için zincirin düz kısmını kullanmadım ben. İsterseniz direkt böyle içlerine de batabilirsiniz şu şekilde. Ama daha güzel bir görüntü olsun diye zinciri ters çeviriyoruz. Bakın arkada bulunan şu kesik çizgilere batıyoruz.
Buradaki kesik çizgilere batarak örgümüzü çalışacağız. Tığımızın başına dolayarak baştaki 1, 2, 3 zinciri bırakıp 4. zincirin arka kesik çizgisine batıp ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan ördük. Baştaki bıraktığımız 3 zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. Doluyoruz. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batıp ilmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. Doluyoruz. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batıp tekrar ikili trabzan örerek bu şekilde trabzanlarımızı hazırlayacağız. Zincir saymakla uğraşmak istemezseniz eğer trabzan sayımızda 6'nın katları yani 6 artı 6 artı şeklinde devam edecek. En sonda artı 5 tane trabzana ihtiyacımız olacak. Zincirlerinizi uzun uzun yaklaşık bir istediğiniz ölçüden 15 santim kadar fazla çekersiniz. Trabzanlarınızı 6 artı 6 artı artı en son 5 yaparak da bu şekilde tamamlayabilirsiniz trabzan sayısını. Artan zinciriniz olursa keserek ya da sökerek de çıkartabilirsiniz. Şimdi bizler sıra sonuna kadar bu şekilde trabzanlarımızı örerek ilerliyoruz. Şimdi buradaki son zincirli noktamıza geldik. Arka kesik çizgisine batıp son trabzanımızı örüyoruz. Şimdi burada saydığımız zaman bakın zincirle birlikte sayıyoruz. 1, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 5. Altının katları en sonunda artı 5 tane trabzanımızı oluşturmuş olduk. Bu şekilde ben toplamda buradaki 80'e 80 ölçü için 77 tane trabzan elde etmiş oldum. Bunu da paylaşmakta fayda var. Şimdi ilk sıra trabzanımızı ördükten sonra şimdi artık modelimizi kurmaya geçeceğiz. Dönüşlerde zincir çekmiyorum. İlmeğimi hafif esnetip örgümü çevirdikten sonra gelen ilk boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var. Doluyoruz. Sık iğne örüyoruz. Birinci sık iğne. Bir diğer trabzanın tepesine batıp ikinci sık iğne. Şimdi 5 tane sık iğne öreceğiz. 3, 4, 5 tane sık iğnemizi ördük. Her defasında tersten modeli kuracağız. Doluyoruz. Şimdi fıstık yapacağız. Şimdi sıradaki boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var. Doluyoruz. İkisini birlikte 2 ilmeği bekletiyoruz. Tekrar doladık. Aynı boşluğa gelip ilmek çıkarıyoruz. Doluyoruz. İlk 2 ilmeği örüyoruz. Diğer ilmek tığda bekliyor. Tekrar doluyoruz. 5 defa bu şekilde bu boşluğumuza batacağız ve toplamda 6 tane ilmeğimizi elde etmiş olacağız. Bakın 4 oldu. İlmeğimiz 5'e tamamlandı ve 5. kez batarak ilk 2 ilmeği örüyoruz. Toplamda 2, 4, 6 tane ilmeğimizi elde etmiş olduk. Şimdi burada bakın şu noktaya baş parmağımızla ileri doğru itiyoruz ki böyle hafif bir çukur oluşsun ki ilmekleri daha rahat toplayalım. Doluyoruz. Bütün ilmekleri tek seferde topladık. Topladıktan sonra hiçbir işlem yapmadan direkt sıradaki gelen trabzanın tepesine batıyoruz. Tekrar 5 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne. Şimdi bir diğer boşluğa fıstık yapacağız. Bakın fıstığımız bu şekilde oluştu. Doluyoruz. Hemen sıradaki boşluğumuza batıp ilmek çıkardık. 3 ilmek var, doluyoruz. İlk ikisinin içerisinden geçirdik. 2 ilmek bekliyor. Doladık. Tekrar batıp ikinci kez ilk iki ilmeği örüyoruz. Diğer ilmek bekliyor. 3, 4 ve 5 kez bu işlemi tekrar ediyoruz. Ve toplamda 6 tane ilmeğimiz olacak. 2, 4, 6. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Bakın parmağımla hafif böyle çukurlaştırıyorum. Doluyorum. Bütün ilmekleri tek seferde topladım. Topladıktan sonra son 1, 2, 3, 4, 5 tane en son zincirle beraber 5 tane boşluğumuz kalıyor. Ve başladığımız gibi bitiriyoruz. 5 tane sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5. noktada zincirli kısma geliyor bakın. Zincirli noktaya batıp 5. sık iğneyi örüyoruz. İlmeğimizi esnetip zincirli dönüşler yapmadım ben burada. İlmeği esnetiyorum, örgümü çeviriyorum. Gelen ilk boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıp bir tane sık iğne, sık iğneden sonra bir tane zincirli, bir tane trabzanı bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Doluyorum. Sıradaki gelen boşluğa batıp ilmek çıkarıyorum. İkili trabzan örüyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Sıradaki boşluğa batıp tekrar ikili trabzan. Şimdi bakın 5 tane sık iğne vardı. Her birine bir tane ikili trabzan örüyoruz. Şimdi fıstığın şurada bir boşluk var bakın. Arkasına baktığımız zaman başak başak çok daha belirgin. Burada hemen bu boşluğa batıp ikili trabzan doluyoruz. Hemen fıstığın arkasında hep başak başak duran noktalara batıyoruz. Bakın bunlar hep batacağımız noktalar. Hemen fıstığın arkasında da başak şeklinde duran noktaya batıp bu noktaya da ikili trabzan. Hiçbir boşluğu atlamıyoruz. Burada sık iğnelerin her birine tekrar ikili trabzan öreceğiz. Fıstığı gördüğümüzde de zaten bakın şöyle tekrar göstereceğim. Bakın burada fıstığı gördüğümüzde de hemen şurada fıstığın toplandığı nokta var. Bakın tepe noktası. Bu noktaya batıp ikili trabzan. Hemen fıstığın bakın arkasında duran başak şeklinde görünen noktaya da batıyoruz. Şimdi modeli kavramak adına böyle küçük bir örnekle çalışabilirsiniz ya da örneğin battaniyenize başladınız. Burada elde etmiş olduğunuz ilk sıradaki trabzan sayısını buradaki trabzan sırasını ördüğümüzde de elde edeceğiz. 17 tane trabzanımız vardı burada. Şimdi 17 tane yine trabzanımızı örerek bitiriyoruz. Bu şekilde mutlaka sağlamasını yaparak ilerleyebilirsiniz. Şimdi model sadece iki sıradan oluşuyor. Bir sıra bu şekilde tamamen ikili trabzan örüyoruz. Bakın son noktaya geldik. Son boşluğa da batıp ikili trabzan. Şimdi sık iğnesi sırası öreceğimiz noktada bu mısır patlaklarını, fıstık dediğimiz modeli kurmuş olacağız.
İlmeği esnetip örgümüzü çeviriyoruz. Gelen ilk boşluğa direkt batıp şimdi burada şöyle bir püf nokta var. Burada iki tane kurduk bakın. Başlarken ilk sıraya 5 tane sık iğne. Burada mısır patlağı fıstık dediğimiz noktayı yaptık. 5 sık iğne tekrar model, 5 sık iğne model şeklinde kurduk. Burada bir diğer sırada fıstıklı noktayı oluştururken bakın burada 2 tane oldu. Şimdi 3'e çıkacak. 1, 2, 3. Buradaki büyük battaniyemizde 12 tane vardı bunlardan. Bir diğer sırada 13'e çıkmış oluyor. Burada bakın 1, 2, 3'e çıkmış olacak. Bunu da yaparken ne yapıyoruz? Son trabzanı ördük. Örgümüzü çevirdik. Gelen ilk boşluğa batıyoruz. Birinci sık iğne. Bir diğer boşluğa batıyoruz. İkinci sık iğne. Şimdi şu boşluğa kurarken iki tane sık iğne örüyoruz ve gelen boşluğumuzu hemen bir tane fıstığımızı oluşturuyoruz. Mısır patlağı, popcorn, artık ne diyorsak buna. Bu şekilde 5 kez batarak 6 tane ilmeği elde etmiş olacağız. 6 tane ilmeğimizi elde ettikten sonra hepsini tek seferde topluyoruz. 2 tane ile başladık. Aralar değişmiyor, ortalar değişmiyor. Mısır patlağını oluşturduktan sonra tekrar 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra tekrar hemen burada örneğimizi kuruyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve bütün ilmekleri tek seferde topluyoruz. Hafif de şöyle baş parmağımızı iterek çukur oluşturuyoruz. Ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne. Hemen sıradaki gelen noktaya modelimizi kuruyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bütün ilmekleri tek seferde topluyoruz ve son 2 ilmek kalıyor bakın. Batacağımız 2 nokta kalıyor. 1, ikinci nokta sık iğne ve zincirli nokta, zincirin şöyle içerisine batıyoruz. 2 tane sık iğne. Nasıl başlamışsak o şekilde bitirmemiz gerekiyor. 2 sık iğne ile başladık, modeli kurduk. Modelden sonra 2 tane sık iğne ile bitirdik. Şimdi ilmeği esnetip örgümüzü çeviriyoruz. Baktığımızda bakın 2 tane olan mısır patlağımız 3'e çıkmış oldu. Sonraki sırada tekrar bu sıranın birebir aynısını yapacağız. Şimdi gösterelim şöyle. Önce mısır patlağını ördükten sonra bir sıra hemen gelen ilk boşluğa batıp sık iğne, bir zincirle yukarı çıkıp bakın hemen mısır patlağının olduğu boşluğa batıyoruz, trabzan. Arkasındaki boşluğa batıyoruz. Her bir başak başak görünen noktaya batmış oluyoruz. Aslında hiçbir kısmı atlamıyoruz. Bu sırada bir sıra tamamen bakın şu arada olduğu gibi trabzan sırasını öreceğiz. 3'e çıkmış olan buradaki mısır patlağı fıstık dediğimiz modeli tekrar 2'ye düşürmüş olacağız. Bakın 2 tane olacak. 2, 3, 2, 3.
3 şeklinde model bu şekilde uzamış olacak. Şimdi şu trabzan sırasını yapalım. Hemen kenar modeli nasıl geçiyoruz sizlere tarif etmiş olalım. Burada bakın trabzan sıramızı tamamladık. Sizler modelinizi istediğiniz kadar uzatacaksınız. İstediğiniz uzunluğa geldikten sonra artık kenar süslemesiyle bitireceğiz. Burada son trabzanı ördükten sonra bir zincir çekiyoruz. Hemen son ördüğümüz trabzanın geriye doğru bakın geriye doğru hafif ilmeği esnetip geriye doğru batıyoruz. Buradan ilmek çıkarıyoruz. 2 ilmek var, doluyoruz, sık iğne. Ters sık iğne. Bir diğer trabzanın tepesine batıyoruz. Bakın düz örgümüzü hiç çevirmedik. Sadece geriye doğru giderek trabzanın tepesine batıp ilmek çıkardık. Sık iğne. Bir diğer trabzanın tepesine batıyoruz. İlmek çıkardık. 2 ilmek var. Doluyoruz, sık iğne. Bu şekilde geriye doğru ters sık iğne tekniğiyle kenar süslemesini yapacağız. Sizler daha farklı modeller biliyorsanız onları da uygulayabilirsiniz. Bu şekilde tamamen dört köşesini böyle şu kenar kısımda da yine her bir noktaya bir tane batarak güzelce bir dönüş yaparak bu tarafı da sonra yine burada da bakın başak şeklinde görünen noktalar sanki trabzanın tepesi gibi duruyor. Hiçbir farklılık yok. Bu noktaları da bu şekilde batarak en son şu kenarı da örüp aynı şekilde burada da ipimizi kopartıp böyle ters sık iğne tekniğiyle de kenar süslemesi yapıp bitirmiş oluyoruz. Arkası bakın bu şekilde görünüyor. Önü de böyle olmuş oluyor. Arkası da güzel görünüyor. Önü de oldukça güzel görünüyor. Yumuşacık oluyor. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Umarım tarifimiz anlaşılır olmuştur. Bir diğer tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.